Açayım mı?
Hadi aç Hira. Önce onu mu açacaksın?
Evet.
Hangi renk çıkacak acaba merak ediyor musun?
Evet. Merak ediyorum. Ha, kutusunu gördüm.
Ay çok heyecanlı.
Şuradan açıyorum.
Baban yardım etsin mi?
Yok yok. Al.
Bence baban yardım etsin.
Hayır. Gözünü kapatayım.
<laughs>
Ben içinden.
Tamam.
Baba sen sadece aç ver ona. Ay.
Ah bir açılsa. Ah.
Hadi bakalım.
Bir açıldı diye.
Yırt iyice. Ha, Hira.
Anne bak.
Çok güzel.
Bak anne, bunun şeyi çıktı.
Evet.
Aa, anne bu.
Getir bakalım bir. Çok güzel. Bunu sonra takarız. Hadi şimdi öbürünü aç. Ay Hira gerçekten çok güzel. Elinde dondurma var.
Anne, ay, ay, anne. Anne, anne bak.
Koş koş koş. Tamam. Hadi git şimdi labubunu aç.
La bu bu la bu bu.
Onu da baban yardım edebilir.
Yok. Yardım etmesine gerek ki.
Hira çok tatlıymış.
Anne.
<laughs>
Anne benim en sevdiğim şey. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gel yardım et.
Baba yardım etsin hadi.
Bu ne? Ha, tamam. Baba bu. Baba bu yaşıyor. Hangi renk?
Bakalım. Sen hangi renk olmasını istiyordun?
Şu mor.
Gökkuşağlı mı?
Hayır, mor mor.
Mor, tamam.
Mor.
Sence peki ne çıkar?
Mor çıkar.
Bence de sanki böyle sarı çıkacak ya da turuncu çıkacak gibi. <laughs> Baban açsın.
Yani.
Babası sence ne çıkacak?
Bilmiyorum. Ah.
<laughs> Gördün mü? Aa, sarı çıktı. Ha, gökkuşağlı mı? Hira. Hira. <laughs>
<laughs> En güzelini çıkarttı.
Sevindin mi? Bakalım labubuna. Vay canına. Beğendin mi rengini?
Evet.
İkisini de al. <laughs> Mutlu oldun mu?
Evet.
Babayı öp bir tane.
Baba.